Hoş geldiniz. Galatasaray kariyerimizin yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Porto'yu ağırlayacağız, konuk edeceğiz ve ilk maçın intikamını almaya çalışacağız. Sakatlarımız düzeldi, kendine geldi. Sakatlarımız dediğim zaten bir Yusuf Yazıcı sakattı. O da ligde son maçta ikinci yarıda oyun aldık ve golle geri döndü. Bu bizim için güzel bir durumdu. Evet, 11'imiz, yedeklerimiz, her şeyimiz hazır. Kazımcan bir önceki maçta 90 dakika oynadığı için epey yoruldu. Rotasyonlarda kullanıyoruz. 5 lig maçında 11'de maça başlamış. Reguilon sakat herhalde 3 hafta, yani bir ay yok desek Angelino ve Kazımcan burada sol bekte kullanacağız. Biraz da Angelino'yu forma sokmak lazım. Çünkü kondisyon olarak çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. 9 maça sonradan girdi ama yeterli değil bu oyuncunun kondisyon kazanması için. Takımı bildir dedik. Esteves de son dönemde çok kötü oynuyor ama yatırım yaptığımız bir oyuncu ve kendisinin de en kısa sürede tekrar iyi haline geri dönmesini diliyorum. Bakalım iyi form durumunuz vesaire vesaire dedik. En iyi 11'imiz sahada ve bakalım bunun karşılığını alacak mıyız? Deplasmanda çok kötü oynamıştık. Kaleye bile gidememiştik bu şekilde oynarken. Bakalım bu maçta kaleye gidebilecek miyiz yoksa hata yaptığımızı anlayıp tekrar daha hızlı rakip kaleye top taşımaya çalışacağımız bir oyun tarzına dönecek miyiz? Mario, uf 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 uf, tehlikeli bir pozisyon. Kalede Gollini var. Muslera'nın biraz formsuzluğu vardı. Abdülkerim, Angelino yine sert baskıyla oynuyorlar. Nico araya girdi. Mario kart görmüş sağ bekleri. Yani yine bu orta sahayla bize hükmediyorlar arkadaş. Ben anlamıyorum ya. Yusuf çok iyi. Kerem Icardi indirdi. Tekrar Kerem. Kerem Icardi işbirliği. Harikasın Kerem. Harikasın Icardi. 10. dakika çok net bir pozisyon. Bir ver kaç ve topu ağlarla buluşturduk. Yine kalabalığız orada. Sağ tarafa taşıdık. <laughs> Onlar orada da kalabalık ama Kerem indirdi. Lan Icardi'ye gelmedi be. Tekrar dönenleri alıyoruz. Bu dakikalarda baskımızı kurduk derken aferin Angelino. Ah be. Abi yani adamların oyuncuları da bazı şeylerin farkında yani. Çok rahat oynatmıyorlar bize ve Icardi. Ah. Lan ne yapıyorsun ya? Çok böyle git gele döndü oyun. Orada bir tane daha yapıştırsak rakibin direnci kırılmazdı gerçi daha 17. dakikada. Öyle direnci kırılacak bir takıma da benzemiyorlar diyecektim ki Tony Martinez dağ gibi taş gibi bir adamdır. Herhalde yedirdi. Offside mı? Geçerli gol. Evet. Yani Icardi atsan o topu şunu yemeyecektik. Yine bir duran top.
Frank Kessie. Oo. Yani sıkıntılı bir top. Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Abel Ruiz. Abi çok ters ama hücumcuları ya. Abel Ruiz, Toni Martinez, Galeno sakat bir adam. Diğer kanattaki Pepe Brezilyalı fena bir adam. Haydi bakalım Eyüp. Ziyech. O topu yerler mi ya? Sergio Ramos var orada. Yer mi o topu? Offside yani. <laughs> Offside. Umarım offside'dır. Yine yani takım biraz geri çekeyim bakayım hani tam presi de orta bölgeye çekelim. Bakalım şey ne olacak yani. Çok net oynuyorlar. Çok iyi indik çizgiye. Uf. Kerem Icardi işbirliği. Bu kez Kerem verdi pası. Icardi topu ağlarla buluşturdu. Kerem'e topa müdahalelerde sertliği azalt diyelim. 2-1 öne geçtik. Abi Toni Martinez hava topları, agresif, sert, bitiricilik çok fena bir adam. Evet, 2-1 öne geçtik. İlk yarıyı 2-1 ile sonuçlandırdık. Performansınızdan memnun değilim diyelim. Evet, biraz kamçıladık oyuncuları ama ya Kerem sürekli kondisyonun bu takımda en çok senin düşüyor ya. Dayanıklılığın 14 ama abi yani çok mu koşuyorsun şey yapıyorsun da düşüyor anlamıyorum ya. Takımdaki herkesten önce senin kondisyonun düşüyor. Eyüp Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Topla şurada eveleyip gevelemeyin be kardeşim. Doğru düzgün oynayın ya. Değişiklik yapalım. Kerem yerine Barış Alper Yılmaz'ı atacağım. Hakim Ziyech yerine Roony Bardghji. Icardi kalsın. Harvard Bellis çok iyi oynuyor ama çok yorgun ya. Neyse ellemeyelim bakalım. Abdülkerim de iyi değil. 78-80. dakikaya geldik. Bellis yerine Davinson Sanchez'i atalım. Esteves yerine. Hadi Kaan Ayhan'ı attık. Yusuf Yazıcı yerine de Emre Soysal'ı atalım. Genç oyuncu. Razıyız. Maç 2-2'de bitse 3-2 kaybetsek de bizim Şampiyonlar Ligi ile işimiz yok. Avrupa Ligi'ni zorlayacağız. Ah be Emre, gol atsan ne şık olurdu değil mi? Roony Bardghji ne yapıyorsun ya gerçekten? Ne yapıyorsun yani?
Ben biraz canlanın, koşun, bir şey yapın ya arkadaş. Aferin Eyüp. Hadi Roni, yeni girdin oyuna, yürü. Abi deli gibi top engelliyorlar, şey yapıyorlar. Bu nedir arkadaş ya? Cık. Allah Allah. <laughs> Abi konsantrasyonunuzu kaybetmeyin. Ne diyeyim yani? 2-2'de bir lütuf yani şu an. 4-4-2 oynayan takımlara karşı iyi değiliz. Şu, en azından yani 4-4-2 ama iyi kadroya sahip takımlara karşı iyi değiliz. Bunu gördük. Orta saha dörtlüsüne cevap veremedik. Kendi evimizdeki maçta daha çok şut çektik. Eyvallah ama rakibin girdiği pozisyonların netliği çok daha onların net pozisyonları, iyi pozisyonlara girdiğini gösteriyor. Bu bizi kandırmasın. 7 puan aldık. Artık 2 maç kaldı gruplarda. Dortmund kendi evimizde oynayacağız. Oradan zaten bir puan alsak Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. Bilbao maçına rotasyonla çıkarız. Şampiyonlar Ligi'nde evet çok iyi para var ama ben Avrupa'da bir yarı final falan devam etmek istiyorum. O yüzden Şampiyonlar Ligi'ne devam etmeyeceğim. Esteves Dortmund maçını kaçırsın. Önemli değil, önemli değil. Şimdi kimlerle oynayacağız bir bakalım. Evet, Eyüp ve Rize maçlarından sonra Dortmund'la oynayacağız. Sarı Duvar'ı ağırlıyoruz. Bakalım deplasmana kaç kişi gelmiş. Şaka bir yana Şampiyonlar Ligi'ndeki bu 5. maçımız. Kadromuz tamam. Sergi Reguilon geri döndü. İlk 45'i 10'la oynayacağım. Sonra Angelino'yu atacağım. Kondisyonda biraz maç kondisyonu eksik. Angelino da maç kondisyonunu geri kazandı diyebiliriz. Eyüp Torreira arkasına Sanchez, Harvard Bellis'le başlayacağım. Abdülkerim'de de biraz form düşüklüğü var. Yusuf Icardi yakın oynayacak birbirine ama o aradaki bağın oluşması lazım artık. Ama tabii ligde de çok fazla rotasyon yapıyoruz. Yani bunun da takım uyumunu biraz yavaşlattığını düşünmek gerekiyor. Ama maçlar arasında 2 gün fark var. Yani Icardi'yi son maçta oynatmadım, oynatamadım mesela. Milli takım arasında bir hazırlık maçı yaptım. Hiç oynamayan oyuncuları oynattım. Orada da bir 11 çıkartabildik. Yani bu golü nasıl yedim be golliğini? Koltuğun altından nasıl kaçırdın yani? Muslera'yı oynatmadık formsuz diye sen bizi rezil ettin ya. Çok kötü bir gol yedin ya. Gol olma ihtimali 0,03.
Haydi bakalım Regilyon. Eyüp Aydın iyi bıraktı. Kerem iyi formunu devam ettiriyor bu arada. Ligde de fena değil. Oynadığı dönemlerde gol konusunda takıma katkısı gerçekten iyi. Başarabilirsiniz diyelim. Couto kart görmüş. Topa müdahalelerde sertliği azalt dedik. Esteves kart cezalısı olduğu için bu maçta yok. Bu maçı da mı kaybedelim? Kaybedelim anasını satayım. Ne olacak ki? Ama para gelecek değil mi? O önemli. Bari berabere kalalım da biraz para kazanalım. Kaleye gitme konusunda çok büyük problem yaşadığımızı düşünmüyorum. 8 şut çekmişiz. Ha, bu az şut sayısı ama o tabii Porto maçlarındaki gibi çok kötü durumda olduğumuzu da düşünmüyorum. 8 şut çekmişiz. 3'ü kaleyi bulmuş. Sabitzer. Aferin Kerem. Yusuf çok iyi gördü Icardi'yi. O aşırtmayı Onan olması lazım Icardi. <laughs> O aşırtmayı her kaleci yemez. Şimdi agresif bir 4-3-3. Hemen geçelim. Torreira'ya attık. Yusuf, Kerem, Ziyech, Icardi. Bir de şöyle devam edelim. Keremcim bir şeyler yapmanı bekliyorum. Eyüp döndü. Couto, Ziyech. Abi Ziyech ne yaptı ya? Aslında diziliş değişiyor ama oyun tarzı da değişiyor beyler. Hani onu da söyleyeyim. Bu daha hızlı oynadığımız, daha böyle bir öncekinde topa sahip olup daha yakın oynayıp pas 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 yaparak oynamamızdan ziyade biraz daha böyle hızlı, daha çabuk rakip kaleye gitmeye çalıştığımız bir oyun anlayışı ve kanatta oynayan oyuncular direkt içeri koşular atıyorlar. Bu arada yorgunluk belirtileri gösteren oyuncuları derhal değiştirelim. Evet, Icardi. Icardi hiç oynamamış baksana. Couto yerine Kaan Ayhan mı? Couto kalsın bence. Regilyon yerine de Angelino'yu atalım ki yorgun, sakat kaybetmeyelim onu da. Güzel bir pozisyon yakaladılar bu arada. Gollini iyi bir performans gösterdi. Bence yediği goldeki hatayı unutturdu o kurtarışıyla. Bensebaini, Royce. Uf, yani çok net bir pozisyondu. Neyse ki iyi vuramadılar. Gollini'nin kucağına gitti diyebiliriz. Merkez iyi oynuyor bak. Yusuf, Eyüp, Torreira, Icardi iyi oynuyor ama kanatlar o kadar iyi değil. Icardi çalışkan forvet hücumdan yaratıcı forvet hücuma geçirelim. Biraz daha pres gücü yüksek oynamaya çalışıyoruz bu şekilde. Aferin Icardi.
Gidemezsin öyle kolay kolay. Hemen tekrar şuna geçelim abi. Evet. Hop, değişiklikleri onayla dedik. Barış. <laughs> Icardi'ye bak. Bize de ekmek çıkar mı diye gitti oraya. Şimdi tekrar topa hakim olarak oynamaya başladık. Çünkü 1-0 iken rakibin oyunu başka, 1-1 iken başka olma ihtimali çok yüksek. Ulan Barış. Ulan. Abi dur şimdi. Couto yerine Kaan Ayhan'ı bu taktikte Kaan Ayhan'la oynayabiliriz. Yusuf çok yorgun. Emre'yi atalım. Sorun değil. Bence Emre de. Aa, bu da yorgun. Genç milli takımda mı? Ha, genç milli takımda oynadı. Tamam, şöyle yapalım. Icardi'yi geriye çekelim. Forvet'e Mika Biret'e atalım. Bir yere atalım. Evet. Sanchez de çok kötü yalnız. Bir dakika. Tam Yusuf çok yorgun ama Davinson Sanchez yerine Abdülkerim. Tamam. Çok yorgun kabul ama en azından pas dağıtsın yeter ya. Yani Davinson zaten çok kötü oynuyordun. Senin bu kötü oyununu gördük ve değiştirirken hata yapman ne kadar doğru bir karar verdiğimizi gösteriyor bize. Bu arada Gollini yine harika bir kurtarış. Kafa kafaya gidiyor maç. Fena değil. 20 şut çektik yalnız. İlk yarı 8 şut, ikinci yarı 12 şut çekmişiz. Yalnız biraz daha topa sahip olarak oynamaya başladıktan sonra biraz oyunu da dengeledik. Ama 4-3-3'e geçip gol atıp tekrar normale dönmemiz rakibi de biraz afallattı. Çok net pozisyonlarda buldular ama sonuçta 20 şut çektik. Fena bir şut sayısı değil. Soyunma odası dedik. Evet. Hayal kırıklığı yaşıyorum diyeyim ya. Gol pozisyonuna girdik ama atamadık diye. Icardi yine attı. Boş geçmedi bu maçı da. 8 puan. Abi garantiledik zaten şeyi, Avrupa'yı artık. Şampiyonlar Ligi'ndeki grubumuzdaki diğer maç ne oldu ona bir bakalım. Asistanı gönder dedik. Şöyle bir gün geçsin de Şampiyonlar Ligi şeyini görelim. Porto 3-1 yenmiş. Porto yalnız ciddi bir şeyde ne derler ona, ciddi bir atılım yapmış ve hani çok böyle büyük bir sürpriz olmazsa Şampiyonlar Ligi'nde bir iki tur daha gidebilir diye düşünüyorum. Çok sağlam bir takım kurmuş. Atletik Bilbao ile 2-2 deplasmanlarda berabere kalmışlar. Vallahi son maç herhalde Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam edeceğiz biz. Neyse bu turu da geçersem Şampiyonlar Ligi'nde tabii yarı final falan çeyrek final olmaz ama en azından bir, yani bilmiyorum ya. Tutar City gelir, Real Madrid gelir, onlarla da baş edemeyiz. Bir sonraki maçımız kimle? Bilbao. Bilbao maçında o zaman yine sizlerle birlikteyiz. İspanya'dayız. Şampiyonlar Ligi gruplarındaki son maçımıza çıkıyoruz. Atletik Bilbao'ya gideceğiz. Yine aynı oyunumuzu oynayacağız ama bu maçı kaybetsem de hiçbir değişiklik yapmayacağım. Angelino yerine Regilion'la başlayalım. Kerem ve Reguilon uyumu da sağlanmış vaziyette.
Evet, en yakın 11'imiz zaten bu. Sadece Abdülkerim yerine Davinson Sanchez var. Tyler Harwood Bellis'le birlikte onu kullanıyorum. Mağlup olsak da bizim için bir şey fark etmiyor. Şampiyonlar Ligi'nde zaten istediğimiz puanları topladık. Avrupa Ligi'ne gitmek benim için çok çok daha iyi olacak. Bunu ilk kurallar çekilirken de söylemiştim, belirtmiştim. Ama tabii insan da bir galibiyet alıp 2.8 milyon euro para almak istiyor. Unai Nunez, Kerem, Eyüp, Yusuf solda bir boşluk, sağda da var şimdi o boşluklar. Hakim Ziyech. Ah be, çok iyi bir topla Icardi. 1-2 sene önceki atletizmi olsa yetişirdi o topa. Kaleciden harika bir top ama Couto. Evet, Reguilon. Torreira, Reguilon tekrar. Yusuf, Kerem işbirliği. Yusuf hücuma çeşitlilik getirdi. Ah, Icardi olmadı be. Yusuf'un takıma katkısı çok net gözle görülür biçimde. İlk şutumuzu çektik. Yani 0.37 gol beklentisi çok ciddi bir gol beklentisi ki gördük de pozisyonu. Şu dizilişimiz, şu oyun anlayışımız gördüğüm kadarıyla büyük bir hata bu arada yaptık. 4-4-2 harici diğer bütün dizilişlere hani daha etkili olduğunu gördük ama 4-4-2'ye karşı bu oyun anlayışıyla pek faydalı olamıyoruz. Rakip hakimiyet kurdu, yine geliyorlar. Unai Nunez. Uf, ön direkte Inaki Williams topu ağlarla buluşturdu. Bu sezonki 10. golünü bize atmış. Yani 4-4-2 Porto'ya karşı doğru düzgün pozisyon bile bulamadık. Mesela burada biz başladık pozisyonları bulmaya. Etkili pozisyonu da biz bulduk ama devamını getiremedik mesela. Unai Nunez güzel bir asist yaptı. Hem de kart gördü. Abi şu adam burada oynuyor yani. Orta yapma yedi. Ama harika bir top attı ön direğe. Tüm takım diyelim, başarabilirsiniz. Ander Herrera sanırım rakip diyor. O Herrera olamaz, o Meksikalıydı. Icardi çok kötüymüş bu maç. O Herrera bu Herrera değilmiş. Yuri Boyka. Icardi yaratıcı forvet hücum yapalım. Hadi biraz daha özgürlük sağlayalım. 60. dakikaya geldik. Birkaç değişiklik yapalım. Ziyech yerine Ronny Bardi'yi attık. Kerem, Yusuf kalsın. Icardi kalsın ya. Torreira yerine Lucas atalım. Evet, Reguilon yerine de Angelino'yu atabiliriz. Oyuncu değişikliği gerçekleşsin bakalım. O nasıl bir taç atışı? Kaç kişi geldi oraya?
Sunset. Evet, Muslera. Vallahi bir gollini, bir Muslera. 12 şut çekmişler. 4'ü kaleyi bulmuş. Biz 6 şut çekmişiz. 4'ü kaleyi bulmuş. Evet, son iki değişikliği de yapalım şimdi. Yusuf Yazıcı yerine Emre Soysal'ı attık. Hadi Kerem'i de değiştireyim ya. Barış Alper Yılmaz'ı attık. 5 oyuncu değişiklik hakkımı da kullanmış bulunuyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Icardi çok kötü oynuyor bugün. Yeray nefes aldırmadı herhalde. 85. dakika, 90 dakika 90'a geldi. Evet, 1-0 kaybettik. Umarım 3. olmuşuzdur. Gruplarda ne oldu? Ah, nasıl ikinci olurum ya? Ben 3. olmak istiyordum. Eyvah eyvah, Şampiyonlar Ligi'nde kimin önüne atacaklar bizi? Son 16'da kimle karşılaşacağız acaba, değil mi? Çok güzel oldu. Evet, artık yani Şubat'a kadar bu şekilde devam edeceğim ben. Oldukça hızlı gitmeye çalışacağım. Çünkü FM24'ün de günü çok çok yaklaştı. Evet, takım bu. İşleri iyi gitmiyor gibi gözükebilir. Ama ben istediğim müddetçe işlerin iyi gittiğini düşünüyorum. Ligde çok fazla beraberlik aldığımız dönem vardı ama çok fazla rotasyon da yaptım bu Şampiyonlar Ligi maçlarından önce. 37 haftadır ya da 38 haftadır maç kaybetmeden devam ediyoruz bu arada. Türkiye Süper Ligi'nde. Namağlup ünvanımız 37-38 haftaya çıktı. Şimdi o maçı bulmaya çalışıyorum. Şöyle 37 yazayım. Evet. 38'e çıkmış mı? Çıkmamış. 37 maçtır ligde maç kaybetmiyoruz. En azından burada da bir başarı olduğunu söyleyebilirim. 38. maç olacak mı bilmiyorum veya bir sonraki bölümde rekoru devam ettirebilecek miyiz onu da bilmiyorum. İstemeyerek de olsa Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam ediyoruz. Son 16'dayız. Yani 16 maçını kazanıp bir sonraki tura atsak kendimizi yine biraz böyle afilli bir şeyde oluruz, durumda oluruz bence. Ankara Gücü'yle aramızda 5 puan fark varmış. Ama şimdi o puan farkı açılacak tabii, artık daha belirgin bir 11 ile oynayacağız. Rotasyonu çok fazla yapmayacağım. Veya bir oyuncu, iki oyuncu yaparım en fazla. 4-5 oyuncu ile birlikte rotasyon yaptığım süreçler vardı. Devre arasında pek bir transfer düşünmüyorum ama bir fırsat transferi olursa kadro kalitesini arttırabilecek bunlara yönelebileceğimizi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.